Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, bizi takip edenlerden bize hocam Hıdırellez duasını yazar mısın? Bu konuda bize yardımcı olur musun diye yazanlar olmuş. Kardeşlerim, böyle Hıdırellez duası, yok bahar geldi diye ateş yakmalar, yok işte o ateşin üzerinden atlamalar, bunlar İslam'da, Müslümanlıkta yoktur kıymetli kardeşlerim. Bunlar eski ateşperestlerden kalma, o ateşin üzerinden atladıkça günahlarından arındıklarını zanneden batıl dinlere mensup olanların adetleridir. Efendimiz Medine'ye geldiğinde efendim bir takım insanların işte Nevruz Bayramı ve Mihrican Bayramı, iki bayram kutladığını görünce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala bu iki bayramı kaldırdı. Batıl olan bu bayramları kaldırdı. Bunlardan daha hayırlısı olarak size Ramazan ve Kurban Bayramı'nı ikram etti buyurdu. Kardeşlerim, bu hatalara düşmeyelim. Yok işte toprağın altına dua yazacakmışız. Yok işte bahar geldiği ateşlerin üzerinden atlayacakmışız. İslam'da, Müslümanlıkta bu yoktur. Allah muhafaza, şirk merasimidir. Buna insan bilerek, hürmeten katılsa dinden, imandan çıkmaya kadar götürür. Bilmeyerek de yapsa Allah muhafaza ve la terkenu ilellezine zalemu, zalimlere azıcık dahi meyletmeyin. Fetemessekümünler, ateş size de yapışır buyuruyor Mevlamız Celle Celaluhu. İnsanlara paylaşın, bunların yanlış olduğunu insanlara aktarın kıymetli kardeşlerim. Allahu Teala bu yanlışlardan cümlemizi, nesillerimizi muhafaza eylesin. Yorumlara amin yazın kardeşler.